Evet arkadaşlar. Merhaba. Okulların açılmasına yakın ayın Ağustos'un 31'inde sızıntı geldi. Evet, sızıntı. Neyse artık devam edelim. Bu sızıntıyı falan göstereceğim ama ilk başta sızıntının geçtiği mekanı konuşalım. Sızıntının geçtiği mekan... Evet, burası değil. Yani kara bulutların olduğu kameraman beyzi değil. 77'nin olduğu yer. 77'nin olduğu yer arkadaşlar. Evet. Çünkü 77'nin olduğu yerin havası var. Yani nasıl çıkmışlar, nasıl ben bilmiyorum. Çünkü astrolar hemen hızlıca laboratuvarı paramparça edemez. Dışarıda ışınlanamayız. Kıyametin bekçisi izin veremez. O zaman nasıl dışarıdayız? Nasıl dışarıdayız? Birisi bana cevap versin. O zaman nasıl dışarıdayız arkadaşlar? He? İmkansız ya dışarıda olmamız. İmkansız. Bismillah, ne oldu lan? İmkansız dışarıda olmamız. Ya arkadaşlar çünkü bu mekan da değil. Kameraman beyzi de değil. Ya o zaman abi burası neresi? Kameraman beyzi de değil. Astrolar hızlıca parçalamış olabilir ama hava siyah bulutlarla kaplı yer. Yani havanın kırmızı olması imkansız. Abi o zaman nasıl geldik oraya? Birisi bana cevap versin. Nasıl geldik oraya? Nasıl geldik? Nasıl? Nasıl? Cevap versin birisi bana. Nasıl geldik oraya? Nasıl? He? Nasıl geldik oraya? Nasıl? Şimdi siz hani sızıntı falan yok diyebilirsiniz ama evet tabii var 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 var.
Var. Bu sızıntı var var var. Artı benim 5 teorim var. Yani uzunlukta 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 bir video. Çünkü sızıntıyla ilgili teori yapmam güm. Oha oho ölme eşeğim. Bu video 22 dakikalık olur. Ve fark ettiyseniz yağmur da yağıyor ve havaya bakın, kırmızı değil. Yani nasıl oraya geldik? Hava nasıl kırmızı oldu? Aha, bir ihtimal buldum. Belki alevlerden dolayıdır. Ama arkadaşlar, ama alevlerden dolayı olamaz ki hava. Siz hiç havanın alevlerden dolayı değiştiğini gördünüz mü? Bir dizide veya bir animasyon serisinde. Ben görmedim. Ama 77 part 4 parti ve full episode'u ve sezon 25'inde havanın kırmızı olduğunu görmüştük hatırlarsanız. Anne büyük odaya gelme.
Yok, gelmiyorum.
Abla da gelmez.
O da
Aa, ben videoyu kapatmayı unutmuşum arkadaşlar. Kapat değil de durdurmayı. Neyse oralar boş ver. Yani bu ihtimalleri de konuştuğumuza göre artık sızıntıya geçebiliriz, değil mi? Değil mi arkadaşlar? Sızıntıya geçme vakti geldi. Evet arkadaşlar.
Evet, 77'nin döndüğü mekan. Aa, dışarıda değiliz lan biz. Yeni fark ettim. Biz dışarıda değiliz. Alevlerden dolayı böyle. Yo, dışarıdayız. Alevler belki duvarları parçalamıştır. Oha arkadaşlar. Oha. Şimdi sızıntıyı incelersek. Fosafoli, evet. Bak abi, size bir şey diyeceğim. Fosafoli'nin bu aletleri neden yanmıyor? Neden? 79 Part 2'nin sonunda yanıyordu. Şimdi neden yanmıyor? Ve fark ettiyseniz elinde bir takip cihazı var ve aşırı aydınlık. Montajın bitmediği kısım. Ve DaFuq Boom 2 haftadır bu bölümle uğraşıyor. 2 haftanın ne olduğunu bilirsiniz. Bir gün, bir ayın yarısı. Bir ayın yarısıdır DaFuq Boom bununla uğraşıyor. Ve kendisinin Amerikanlı olduğunu zannediyordum. Gürcistanlıymış. Lan oğlum, komşu ülkemizden lan adam. Ve fark ettiyseniz bir yelek giymiş ya. Yani ben bu detayı kimse söylemez. Ben hariç kimse söylemez ya bu detayı. Çünkü yelek giymiş o. Ben hariç kimse bu detayı söylemez. Ve çok aydınlık ve çok pürüzsüz. Montajın bitmediği kısımdan, animasyonun bittiği kısımdan gelmiş. Animasyonun veya montajın bitmediği kısımdan gelmiş ha bu fotoğraf. Bence DaFuq Boom şu an animasyonun %20'sini bitirmiştir. Yani 1. dakika 52. saniyesini falan bitirmiştir. Ve şu an kahve içiyordur. Tabi tahmin ha arkadaşlar. Tahmin gerçekse de bana tutturucu Muhammed ya. Ve fark ettiyseniz Fosafoli'nin elinde bir takip cihazı.
Lan yoksa bizde ve fark ettiyseniz biz Fosafoli'nin önündeyiz. Acaba bu sahne şöyle mi geçecek? Fosafoli alacak, bizi tutacak, bir bakacak takip cihazı var. Sonra tersten diyecek, senin yüzünden bastılar. Senin üstünde takip cihazı var. Sahne böyle mi olacak acaba? Arkadaşlar aklıma nasıl bir sahne geldi ya? Uf, nasıl bir şey ya? Nasıl? Neyse arkadaşlar, bay bay. Arkadaşlar o zaman bay bay. Bu arada yarın da gene bir Skibidi Tuvalet videosu gelecek. 30'unda gelen 7 üzücü bilgi part 3 ile ilgili. Yarın da böyle bir video gelecek. Yarın <laughs> 6 Eylül. Neyse arkadaşlar, bay bay.